Merhaba sevgili dostlar, Poligonist'teyiz. Bugün sizlere Taurus model tabancayı e, beraber izleyip e, görelim diyorum. T H dokuz modeli makine kimya üzerinden ülkemize yeni gelmişti. Kısa süre içerisinde de bitti, tükendi bu model tabancalar. Nedir ne değildir şöyle sizlerle beraber bakalım. Öncelikle bu üst kaplaması ve titanyum detayları ülkemizde Kozluoğlu Silah tarafından yapılmış arkadaşlar. Buradan da kendilerine çok selam olsun diyelim. Şöyle şarjörünü çıkartalım. on yedi artı bir şarjör kapasitesine sahip dokuz milimetre İtalyan Meccar şarjörü var. Meccar dünyaya şarjör yapıyor arkadaşlar. Şar-, e, şarjör düşürme mandalı, sökme mandalı, üzerindeki emniyet ve, e, sürgü düşürme mandalı, namlusu ve horoz detayı titanyum kaplama olarak yapılmış. <clears throat> Horozlu bir tabanca fakat, e, sökme sistemini Glock gibi yapmışlar şu şekilde. Elinize aldığınızda hissettiğiniz şey güzel bir ergonomisi var arkadaşlar. İlk önce bunu hissediyorsunuz. Silah bu arada boş. Şöyle bir tetik düşürelim. Nispeten horozlu bir tabancaya göre sert bir tetiği var diyebilirim sevgili dostlar. Şöyle bir resetine bakalım. Bir çat çut etti ama orada almadı. Bir daha bakalım. Bakın şurada ilkinde değil ikincisinde alıyor resetini. Malzeme kalitesi olaraktan, e, polimeri çok aman aman kaliteli iyi bir şey diyemeyeceğim. Yani elinize aldığınızdaki hissiyatı bu yönde. Brezilya malı. Şöyle üstten de bakalım. Görünüş olarak bana göre çok hoş değil ama çoğu insanın da tercih edebileceği bir model diyeyim. Ben şu eliptik açıklıkları sevmiyorum. Ben biraz daha köşeli seviyorum. Ancak ülkemizde de tutulan bir tarz diyebilirim. Buna göre, kendilerine göre bir tarz yapmışlar. Üzerindeki kaplaması bunu, bu tabancayı çok daha yakışıklı hale getirmiş. Üzerinde üç noktadan referanslı bir gezi arpacığı var. Kırlangıç geçme. Sürgüsü yalnız hoşuma gitti tabancanın.
Gerçekten çok yumuşak, rahat geliyor ele. Şöyle. Bir de söküp içine bakalım. Şöyle biraz geriye çektik arkadaşlar. Ben ilk defa söküyorum ama normal Glock mantığı. Bakalım bu buradan basınca, evet, kendine göre enteresan bir sistem yapmışlar. İğne blok emniyetini şuradan kaldırıyor. Büyükçe bir iğne bloğu koymuşlar fakat çok yumuşak. Bunun tetiği çok daha yumuşatılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tetiği bir miktar yürümekle beraber düşüyor. İçi şöyle çift kademeli bir irca yayı var. Evet. Bu da horozlu tabancalarda herhalde ilk olabilir. Şöyle bir namlusu var. Namlu sistemi, namlu ucuna doğru biraz bir nebze şuradan itibaren genişliyor. Önden baktığınız zaman kalın gözüken bir namlusu var. Şurada çok hafif bir genişleme söz konusu. Gözde çok aman aman ayırt edilmiyor. Biraz daha şöyle bakalım. Yiv setlerine şöyle bir bakalım. Evet. Tabancanın kapağın içerisi. Şu kısımlar temiz. Şuralarda biraz takım izleri görüyoruz. Görünüşüne göre tabi bu kadar boşaltılmış hafif bir namlu diyebil, üst kapak diyebilirim. Şöyle bir bakayım, merak ettim. üç yüz on gram. Altı bayağı hafif. iki yüz kırk sekiz gramda altı geldi. Tabancamızda toplarken arkadaşlar önce namluyu sürgüye oturtuyoruz. İrca yayında bu şekilde alttan oturtturduk. Şimdi bunu buradan yine aldık. Şimdi <clears throat> tık diye oturdu bakın. Bu tabancanın bir detayını göstereyim size sevgili dostlar. Şuradaki iğne bloğunu yukarıya kaldıran parça yukarıda pozisyondayken bu yerine oturmuyor. Bunu şöyle elinizle aşağıya bastırıp ondan sonra bir kere de yerine oturtuyorsunuz. Bu şekilde tık diye yerine geliyor. Tabanca genel olarak uzaktan böyle hoş da gözüküyor. Elinize aldıktan sonra sevmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımlarındaki bu yarıklı pimlerin böyle açıkta olmasını sevmedim. Yani bazı yerde şurada mesela kısa kalmış. Bunların hepsi standart herhalde.
Tetiğini çok görsel olarak hoşuma gitmedi. Ama onun dışına elinize aldıktan sonra sevmeye başlıyorsunuz diyebilirim. Yani şu e, sürgünün yumuşaklığı beni cezbetti açıkçası. Rahat bir tabanca, nispeten ince diyebilirim. Çok fazla da ağır değil. Şöyle dolu halinin de bir ağırlığına bakalım. Şarjörüyle beraber, pardon, dolu değil. yedi yüz seksen beş gram geldi. Şarjörsüz haline bakalım. altı yüz doksan yedi gram geldi. Bir de mühimmat dolduralım. Bu arada şarjörleri de arkadaşlar belinizde taşıdığınız tabancayı geçen gün Atakan abi bir video paylaşmıştı. İşte çelik kovan kullanımı hakkında. Arkadaşlar çelik kovanlı mühimmatlar biliyorsunuz ucuz, uygun fiyatlı. Onu atacaksın, bunu taşıyacaksın arkadaş. Bu parabellum mühimmat nemden, sudan, bir şeyden etkilenmez. Hani Dursun ustası şey yapıyor diye bunu taşıyacaksın, bunu seveceksin. Bu mühimmatı da şarjörüne basacaksın, diğerini atacaksın yani. <clears throat> Atışta eğer çok atmayı seviyorsan daha fiyat olarak uygun olan mühimmat her zaman daha tatmin edici olur yani. Çünkü çok atan bir insansanız eğer, şu an arada ciddi fiyat farkı var. Dolu halde dokuz yüz seksen iki gram geldi arkadaşlar. Bir poligona geçelim, beraberce atalım. Bir de bu yakışıklı tabancanın grupmanlarına bakalım. Taurus T H dokuz tabancamızla poligonumuza geçtik. Şimdi Özkursan poligon mühimmatımızla bir test atışını da gerçekleştirelim. <clears throat> on adet mühimmat yüklüyorum. Hedefimizi beş metreye gönderiyorum. Bir kontrolünü de yapalım nişanına, şeyine nasıl olmuş. Çünkü kaplandıktan sonra sıfırlaması tam olmayabiliyor arkadaşlar. Ayarında bir kontrol etmiş olalım aynı zamanda.
Sen zaten bir türlü geride kaldın.
Evet.
Kaldı, sıkma kendini.
Evet, bir tık sol alt.
Gevşek bırak. Açabiliyorsun. Şuradan biraz açabilirsin. Aç şurayı biraz.
Evet.
Hadi bakalım yavaş yavaş es. Üstünde böyle kovan varmış gibi. Bekleme. Es. Devam. Yukarıda görün biraz. Basma tetiğe. Yavaş yavaş bırak.
Devam et. Göster tabanca.
Evet.
Çok sert versen
Şöyle bir atışını yaptık. Ben de ona göre ayarlamaya çalışaraktan atıyorum. Tetik tabi biraz kuru düşürürken sert gibi geliyor. Atarken biraz daha farklı. Hissiyatı güzel ama.
Gördün mü? Bu sefer aşağı hiç kaçağın yok.
Şimdi biraz daha hızlı atacağım.
İki. Bir de şuradan.
Evet. Şu ilk attığımı bir kaçırdım. Biraz fazla bastım.
Al
Tekrar bir on mühimmat daha yüklüyorum.
İnşallah. İlerlerinde böyle sakin sakin gelin.
Şarjörü de böyle kaplamışlar. Şarjör de görüntüsü güzel olmuş açıkçası. Mermimizi de şöyle basalım. Kağıt değiştiriyorum. Evet. İlk double'ları güzel attım. Artı sonlara doğru biraz aşağıya bastım, kaçırdım. Şurası böyle. İki buraya kaçtı. Double da fena değil. Hissiyat on tane full döşenelim bakalım. Şimdi tabancanın dekokırı ve emniyeti de var bu arada. Şöyle göstereyim. Emniyeti aldınız. Normal atış şekli halinde. Bir de aşağıya doğru bastırdığınız zaman horozu güvenli bir şekilde düşürüyor. Çift hareketli olduğu için direkt patlatabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mesela mermiyi ağzına verdiniz. Horoz şu anda kurulu. Atış yapmak istemiyorsunuz. Horozu indirdiniz. Şu an tetik sert. Bastığınız anda ama ihtiyaç halinde bastınız.
Direkt patlatabilirsiniz. Hatta tekrardan horozunu düşürdüm. Mermi şuradan geçti ama bir daha göstereyim. Mermi ağzında, dekokra bastım. Horozu düşürdüm. Ama ihtiyaç halinde kaldırdığım gibi atıyorum. Bakın, yani double action pozisyonunda tetik hissiyat olarak güzel yani. Çok böyle sizi kastırmadan, nişanınızı kaçırmadan atmanıza imkan sağlıyor. Bir kere daha deneyelim. Hatta şöyle. Bakın bu da kaldırdığım anda turuncu dairenin içerisinde. Bu açıdan da fena değil. Bunu beğendim. Evet. Şimdi diğer diğerlerini seri bir şekilde attık. Evet. Gayet iyi.
yirmi beşe alıyorum, yirmi beşe.
Taurus T H dokuz model tabancamız da böyleydi arkadaşlar. Üzeri işleme yapılmış Kozluoğlu tarafından.
Allah Allah.
Yorumlarda eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şarjörü her zaman olduğu gibi size devrediyorum. Güvende kalın. Görüşmek üzere.